S R C beş, tehlikeli maddelerin karayolunda taşınabilmesi için zorunlu bir belgedir. A D R kapsamındaki en önemli şartlardan biridir. Bu belgeyi kimler almak zorunda? Tanker şoförleri ve tehlikeli madde taşıyan tüm sürücüler S R C beş belgesini almak zorundadır. Bu belge olmadan taşıma yapılamaz. S R C beş belgesi nasıl alınır? S R C beş belgesi eğitim ve sınavla alınır. Eğitimler teorik ve pratik olarak verilir. Sınav yirmi beş sorudan oluşur ve altmış puan barajı vardır. Geçerlilik süresi ve yenilenmesi. S R C beş belgesi beş yıl geçerlidir. Süre dolmadan yenileme eğitimi alınması zorunludur. Peki neden A D R Kampüs? Deneyimli eğitmenlerimizle online ve yüz yüze eğitim imkanları sunuyoruz. Daha fazla bilgi için açıklamadaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.